Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bayağıdır video çekmiyordum. Bir ay olmuş. Kanaldaki abone sayısı falan da artmış. O yüzden dedim hemen bir video çekeyim dedim. Sprout'la Taş Taşkın'ı oynayacağız ve çift hesaplaşmada, o zaman oynamaya geçelim. Arkadaşlar bu videoda da yine kanala abone olmadıysanız olmayı ve like atmadıysanız hemen videoyu durdurup like atmayı like atmanızı istiyorum. Şimdi Bibi var. Bibi geldi. Lou da var yanında, takım arkadaşı. Lan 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 lan. Allah. Vuralım. Ay öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Lou beni bir rahat bırak. Güzel. Güzel, Piper kaçtı son saniyede. Tom var burada. Tamam. Burada tutalım. Öleceğim ama ben burada. Evet, öldük. Çok saçma sapan bir şey yaptım. O yüzden çıkalım. Evet. Başka bir şeyle mi oynasam? Tamam, gol vuruşuyla oynayalım savaş topunda. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmadıysanız olmayı, like atmadıysanız atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Al. Ölseydi o keşke. Hayda. Karlı bir öldürelim hızlıca. Öldü. Trick shot atayım mı? Öldüremem ki. Çünkü canım azdı. Bir de zaten orada şey vardı. sekiz bit vardı. Golü attık. Çok iyi, hemen verin bana pası. Ver bana pası. Ver ver. Ya al işte ya.
İkisinin de ultisi dolmuş. Bana verseydiniz goldü. Öldü. Haydi. Şuraya çeksek. Olmadı. Ultim de boş gitti zaten. O yüzden. Hayır, hayır, hayır. Öl, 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 öl. Öl ya. Allah ya. Ha, Max atmaya gidiyor zaten. At onu Max. Güzel. Yendik. Tekrar oyna diyeyim. Üçü, ikisi zaten e, tekrar oynaya basmışlar. Ben de basayım bari. Oo. Max ve Shelly ve Brock. Hayır hayır hayır. Ölmedi. Öldü. Güzel. Şurada biri var. Oo, üçü de Max. Biz nasıl yeneceğiz bunları? Al şunu. Peki. Shelly. Ölürsün öyle. Ölmedi. Öldü. Öldü. Bro hiçbirini değdiremedi. Yani şimdi geliyor. Hop. Aa, öldüm. Öldüm. Yenilmeyelim ya. Yenileceğiz gibi duruyor. Max'lar çünkü. Evet, bir de burayı da kır. Hop. Ultimi koydum şöyle. Ya. O ileriye çıkıyor. Şuraya Cengiz var. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ah. Hayır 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 hayır. Oh, kurtardık. Öleceğim. Hayır hayır, atmasın atmasın atmasın. İzin vermeyin, atmasın.
Oo, çok zorlanıyorum şu anda. Öldü. Ya. Yenildik. Yenilmedik. Oo, yırttık. Bro da öldürdüm. Hadi atabilir misin bu? Öldü. Ama Rico onu öldürdü. Hayır hayır hayır. Öldüm, hayır. Max Do. Max Do. Çabuk. Yenilmeyelim. Hayır. E bari yenilmeyelim, beraber kalacaksak. Al. Oo, berabere bitti. Berabere. Çok zorlandım. Ben de çıkış diyeyim. Bir maç daha atayım. Ondan sonra zaten bitiririm videoyu. Allah. Primo git Primo. Primo. El Primo git ya. Ya of. Evet, yenildik. Ya hemen yenilmeyelim. Ah. Hadi Surge dayan. Yani çok vuruyor ya. Ölüyorum hemen. Bu takım çok güçlü ya. Yenilmez yani. Öldü. Ben öldüm.
Tıkayım mı? Tıkım. Tıkım. Tıkamayacağım ya. Vazgeçtim. Tıkayım ama. Al. Ya orayı kırdı. Ha ha. Ucu. Ama attı ki ya. Evet, yenilgiyle beraber videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Kanala da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir de son olarak ücretsiz şeyi alalım. Ödülümüzü. Tamam. Başka bir şey yok zaten. Ee, o zaman bir de şunu alalım. Yeni etkinlik, büyük oyun. O zaman hoşça kalın.